Selamun aleyküm sevgili izleyicilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı, nurlu, bereketli cumalarımız olsun inşallah. Bugün günlerden cuma. Ama ben bu videoyu yarın atacağım için cumartesi olacak. <clears throat> Hoş geldiniz tekrardan. Biraz yakın dur Kaan, çünkü uzaktan sesim almayabilir yine. Biz bugün çörek hazırlığına başladık sevgili takipçilerim. Yengem gidecek İstanbul'a. O gitmeden önce biraz çörek yapalım dedi. Çok değil de azar azar çörek yapacak. Rabiş bacım yapacak, ben yapacağım, yengem yapacak. Songül'e de demedim. İnşallah ona da dirsem yaparsa bilmiyorum, ona da diyeceğim. O da yapalım diyordu bayramdan sonra.
<clears throat> Nasıl yetişeceğinizi?
Niye?
4-5 kişi oluyorsunuz.
He, çok oluyor da. Bilmiyorum vallahi, bakarız. Songül teyzem fazla etmez ki. Ama çürükler de var biliyor musun patatesin içinde. Şöyle bunları nasıl soyacak ki Kaan? Kuvalak kuvalak.
Vallahi bilmiyorum.
Ne kadar uğraştıracak bizi. Şuradan yıkıyorum, çamurunu gideriyorum. Şu tarafa temiz suya atıyorum. Oradan sonra da bir de orada yıkayıp ondan sonra kazanın içine girecek. Zaten kabuklarını soyuyor biliyorsunuz bunu.
Ocağın içi de ıslanmış.
Nere? Şey, fırında kaynatın diyor ya baban gibi.
Fırında nasıl kaynatacağımız?
Fırına ocak yapın diyorlar. Bir ara şey yaptıydık orada, hatırlıyor musun? Neydi onun adı? Saç tava.
Hı.
Ortada yine öyle yaparsak olur.
Orta? İçeri, fırının içinde.
Fırının içinde.
Sığmaz ki bu.
Sığar sığar.
İçine girmez yani. Koca kazan.
Bakalım ya, dur bakalım bir hayır ola. Tandır evimiz var da tandır evde kara olur, bir de şey taşı yanar diye korkuyorum.
Taş yanmaz da karar, o da kötü gözükür.
He, çirkin gözükür o da.
<clears throat>
Yapmayın dedi.
Oturdun oturdun kara eder hep. Yarın ekmek giderken hepiniz oturacaksınız.
He, aynen. Bu yengemin ikimiz olacak patates. Rabiş bacıma da dedim patatesin yoksa gönderim diyor. O da var abla patatesim dedi. Bimdelermiş, alışveriş yapıyorlarmış çocuklarla.
Nasıl çocuklarla?
Ha, çocuklar duymadım, yalan söylemeyeyim. <clears throat> Bimde yık dedi ya, kiminin Bim'de bilmiyorum artık.
Bim'de yık demiş.
He, Bim'deyim abla dedi, Bim'de yık dedi. Ama çocukların sesi niye gelmiyordu? Bak ne kadar çillenmiş hep. Şuraya attım da el arabaya El arabada pasaklarımı da görüyorlar zaten.
Kayra olsaydı ses çıkardı
Dün erik yetmiştik maydanoz.
Samırsak? Samırsak niye attın ya?
Hos hos işleri hos almış.
Hı, çattan geçen kullanırsınız diye bindirdiydim.
Şeylerini seçtim içinden, dolularını, kalanını oraya attım. Çöpe dökelim diye.
İyi ettiniz.
He.
Yaz çöreği yapacak. Baban ne yarın işe giderken yer çöreği iyi olur. O somunu götürmüyor oraya.
Ağzına götürür.
He, azığına götürecek. İşe başlayabilirlerse onlardan hep başlayamadılar bir türlü.
Ben de götürürüm.
Bir başlasalar da hayırlısı.
Aa, ya.
Çok. Vallahi bilmiyorum ki durduysa burada da ederek. Şura hazır zaten ocak.
O ne? Patates mi?
Ufak patates ya. Kıvalak kıvalamış.
Olsun şöyle bir şey olmaz. Yok oldu oldu.
Yani.
Ana içindenmiş.
Niye hiç kırmadın şimdi? Vallahi hiç dökmedim ki bunu ekindiği çıkardım. Bir torbasını ektik, kalanı böyle kaldı burada. Şöyle giderek diye çektiydim. Daha iki daha vardı, onları da döktüydüm çöpe. 4 torba ufak kalmış. İrileri yemiştik, ufaklar kalmış.
Çekiyorum ikinizi ha.
Kırmadım diyorum, hiç dökmedim bunu.
Şeyle selam.
He, Cuma'ya at çürüklerine.
İri almamış, selam.
Düğün hazırlıkları ya.
Ne?
Düğüne yetiştirdim.
Böyle yetişince o zaman kalacağım daha
Ne?
Yo yetsi ya.
beşindeymiş.
Yo yetsin.
Ha, yetsin mi?
Beşinde de yardım falan olması lazım.
Ha, tamam Kaan.
Dün
Siyahlı feraceli.
Palto neyim vardı onu giyecektim.
Ferace iyi işte, uzuncağız daha verin.
Herhalde kapatıyor her tarafı.
He. İyi.
Sesimiz çıkaralım. Makinesi gibi.
Gıcırdıyor o da, niye gıcırdıyor? Yağsız mı herhalde?
Yağ olacak ya. Evet.
Gıcır gıcır düşüyor. Az kaldı bitiyor ya.
Şu sulanacak baba şurada.
Fırınımızda açık sonra tertemiz edelim.
Koy kadın. Bir oynamasa hamur gibi. Sonra oynar. <laughs>
Hamur yoğurunca oyna. Ben de hamurla severim öyle iyi iyi yoğurmasını, yumuşacık. Tabi az olacak. Çok bir torba oldu mu çıkamıyorum içinden de.
Ben de zor çıkayım.
He, bir torba çok zor ya. İki ileğine şey diyorsun, ayrı ayrı yoğuruyorsun. Tek yoğursan pek zor oluyor.
Bırak Nerman bırak. Sen koy kız. Ben tut. Ne yapacağım? Bacağım bak açmış. Soğuk.
Akşam oldu ne bu? He kız.
Evet sevgili takipçilerimiz, biz işimizi bitirdik beri benzer. Tabii tamamını bitiremedik henüz. Çoraplarım ne hep yaş. Çünkü bugün maşallah nasıl yağmurlar yağdı, nasıl yağmurlar yağdı. Rabbim bereketini bin katıyla verdi. Şöyle yakacağımı aldım. Çıdırgı bunun içindekiler. Tandırın altına koyacağım, ocağımızın altına. Oralarımızı temizledik. Tandırımızın başını kaydık. İleyenlerimizi yıkadık. Hani hiç boş durmadık yani. Ama aç susuz da öldük. Şu anda saat 5. Da kahvaltıyla duruyor. Daha hiç yemek ne yemedik. Şöyle dedim. Şöyle fırınımızın içine tertemiz yaptık. İçine yakacaklarımızı tekrardan doldurduk. Buraların külünü aldım. Ben süpürdüm. Şurada yağmur değerse kermeler ıslanır. Şu yandan alayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi tandırımızın altı tamamen doldu. Ama biraz arkaya itsem de buralara kerpiç koysam daha iyi olur. Hem de öyle yapayım. Dur bakalım bir. Evet, fırınımızın işini bitirdik. Şu anda evimize doğru gideceğim artık. Bayağı bir yorulduk. Şöyle patatesimizin kabuklarını da buraya attık. Tavuklar ne yesin diye. Fırınımızı kilitleyeyim. Az önce şu kenardan 4-5 tane mantar buldum ufak ufak. Dur bir daha bakayım var mı? Küçücük küçücük olmuş ama büyüdüğü zaman da zaten hemen kurtlanıyor. Yengem diyor ki büyüyünce alın, küçükken almayın diyor. Büyümeye kalmıyor çünkü kurtlanıyor bu. O yüzden küçükken alıyor mantarları. Çayır mantarı herhalde buranın mantarları. Şöyle. Bakın burada var. Şöyle her yer yeşillik oldu. Ama hava bayağı soğuk bugün. Niye soğuk? Çünkü yağmur yağdı bugün. Sürekli yağmur yağdı maşallah maşallah. Efendim? He. Tekrardan hayırlı akşamlar sevgili takipçilerimiz. Ne kediyim kan bunacık mama billahi bu.
İşlerimizi bitirdik. Az ver anneciğim, çok o kurban olayım, o kadar mamayı ne yapsın hayvan? Islanır yağmurda. Az az bir avuç versen yeter. Yine çok. Öbür kediler gelse önemli değil de gelip de yiyen olmuyor.
<laughs> Pis pis pis. Gel kız.
Her şeyini aldın mı? Kapıyı çekiyorum.
Çek çek çek. Telefonum sende, şarjım da sende. Değil mi?
He, şu onlarımızı da çarşı edelim. Yerine bırakalım.
Baba hadi.
Geliyor.
Acıkmış yazık hayvan. Aslında verdim ben buna öğlenleyin de. Mamamı tok tutmuyor. Bu iki canlı olduğundan çabuk mu acıkıyor?
İki can. Aa,
İki canlı değil bu, kim bilir kaç canlı. 5-6 tane canı var bunun.
5 tane yavrusu olsa.
Dün köpeğin yavrusunu 5 tane saydık ya ikimiz o enikleri. 6 tane enik var.
Vallahi.
Vallahi zabağından iyi saydım. Annelerine de ekmek verdim.
Şimdi bunun nasıl diyeyim? 5 tane yavrusu olsa ondan sonra 5 yavru, 9 da kendi canı var.
Hı.
14.
Hı hı.
14 canlı.
Aynen.
Kim o?
Adem'in iştengiler orada. Evet sevgili takipçilerimiz, tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz çörek hazırlıklarına son gaz devam ediyor. Şu anda saat 3'e geliyor. Gece 3'e geliyor. Biraz sesten belki rahatsız olabilirsiniz. Benim de bu yeni gelinim. Böyle makinamızı aldık. Allah razı olsun eşimden makinamızı da aldı geldi. Böyle denememizi yapıyor. İnşallah iyi bir sonuç alırız. Bak biraz daha fazla atsak atıyor ununu, gördün mü hemen?
Atar.
He, altına da şu leğeni koydum ki.
Oh.
Tam şitmen şu
Yıkadım elleri.
He. Az daha şey yapacağım.
hamur olmayınca atıyor.
Atıyorum. Niye böyle kuru oldu bu?
Tasından az daha dökün de suyu.
Daha şey yapılacak oğlum, al. Sen şunu al bakayım bir taneniz.
Su dökün. Dur ellerim ıslak bir dakika. Ellerimi kurulayım.
Ben içine şey dökeceğim ya hamuru.
Dur.
Biraz su dökün da.
Ver.
Bismillah.
Anne.
Bakalım çekme.
Süt.
Bu pişirdiğim süt vardı dondurucuda.
Biraz daha sesi konuş. Makineden duyulmuyor. Yakına ferdi.
Yarısını da öbür şeyimize katalım. Dur, hepsine katmayayım buna.
Hani erimedi diyor.
Erimiş bayağı, kalmamış şey içinde.
Hamur niye böyle parça parça oldu? Hani kaysılanmış gibi.
Öyle oluyor.
Yeter sonra cıvık olmasın.
Aynen, cıvık da olursa iyi olmaz. Bunun içinde de süt var bu arada.
Şu da sütle sıcak su değil mi bu?
Aha, sütün içine sıcak suyu kattım. Sıcak su çünkü sütümüz don.
Çekeyim Sen. Miau.
İlk defa elimde hamur yoğurmayım. Çok mutluyum. Çünkü bileklerim, ellerim çok sızlıyordu hamur yoğururken.
Dur baba, dur.
Yoruyordu beni hamur.
Anne.
Anne.
Dur ben bir su içeyim.
Rabbim herkese nasip etsin inşallah bundan.
İnşallah inşallah.
Makineden.
Neyi deniyorsun baba? Baba?
Sesi de güzel, çok sessiz bir şekilde çalışıyor.
Tekerlekleri kilitlemeliymiş bak.
Şöyle. Tuzumuz var burada. Şurada da mayam var. Mayanın içine de biraz şeker attım. 1-2 yemek kaşığı kadar.
Baba.
Ilık suyla mayamı da böyle şey yaptım.
Döndürsene döndür.
Kabardı bak, mayamı görüyorsunuz. Hemen şişme yaptı. Şunda sütümüz var zaten. Bu da patatesimiz.
Ne şişme yaptı?
Gündüzki kaynattığımız patatesimiz bu da.
Kazan niye öyle sallanıyor?
Kazan öyle sallanır. Biraz daha şey etsem zorlayacak biliyor musun o zaman?
He. Dur bir.
Kaan Enes, tasımız nerede? Az önceki tas nerede?
Bunun içinde.
Bunun içinde mi? Ha.
He.
Azıcık azıcık dökseydik iyi olurdu şuraya. Ceketli kazanımı da şuraya çıkardım koydum ya. Sırtımda üşür gibi oldu geride. Böyle başında bekleşi yok bunun.
Bu dönmüyor biliyor musun?
Böyle bir de yıllar önce çamaşır makinesinin başında bekledik biliyor musun Kaan? Sen küçüğüydün daha o zaman.
Ben de yer kucağımızda bekledim.
Kucağımızda da yoğurdun. Eski evimizdeydik şu eski evdekinde.
Uyuttum muydum ben?
Sen hiç yoğurdun o zaman. Çamaşır makinesini baban almış gelmiş böyle.
Hangisini şu eski mi?
İçine attık o yanan makinemizi. İçine çamaşırı attık. Başında bekliyor. Makine döndükçe biz bakıyor. O döndükçe biz bakıyor.
<laughs>
Ama kaç sene oldu onu? 20 sene, 18 sene kullandım ben onu. Bunu daha yeni aldık. Bu sene aldık bunu.
O değil. Bu.
Buzdolabına mı? Buzdolabına bakma. Onda çok olmadı onu alalı.
O benden yaşlı değil mi?
He, seninle yaşlı herhalde bunu. Sen doğmadan mı aldıydık ne?
Bak bu ne yaptı? Bunu da bekle.
Şimdi yine öyle aynı onun gibi başında bekleşiyor makinenin de. Çünkü ilk şeyimiz heyecanımız.
Tekerini kilitledim sallanmıyor.
Rabbim herkeslere nasip etsin inşallah. Ne o çatılayan Kaan?
Ha, şu kilidi bak, şu kilidi kilitlediydim. Tekerini kilitlediydim. Alayım.
Şu altında bir şey var.
Babam döndersin sen yavaş yavaş dök.
Şundan gibi de yapmayalım. Da.
Kazan çok sallanıyor. Dönmüyor mu ne? Aa dök. Aa. Aldın mı tası?
Şuradaki parça var ya, şu şu şu. Düşmeyi hazır ve nazır bir şekilde bekliyor.
Yok yok, onu gönderiyor. Bir şey olmaz o düşmez. Tabanlarında biraz hamur un kalıyor.
Zorlanıyor ne?
Böyleyken döküyorlar biliyor musun? Bunu. Böyle hamur oldukça döküyorlar, hamur oldukça döküyorlar. Bak komple doluyor mesela.
Öyle yapalım mı biz de?
Yok, böyle iyi.
Ama makine zorlar. Boştan yere gidiyor.
Ha gidiyor.
Böyle iyi alışsın. Böyle daha iyi yapıyor. Baksana.
Anne.
Hiçbir şey kalmıyor.
Böyle daha iyi oluyor.
Bir tek yok bakalım.
Bu altlarından daha un geliyor baksana.
Öyle mi?
Tamam yeter, daha dökme, şıllaz olur.
Şıllaz olmaz annem. Çöreğin hamuru biraz yumuşak olur.
Olsun. Ha bak orada hala un var. Oralarda babamın
İşte tabandan un geliyor hala diyor ya. Azıcık azıcık damlatınca bir şey olmuyor.
Kapatırken de ben kapatacağım.
Bak un atmadı buraya. Bak bak şuradan var biraz daha un. Bak şuralardan gelmiyor, oradan un geldi biraz daha.
Ha bak oradan da geliyor.
Olur mu? Kapatalım mı?
Hı?
Kapatalım mı?
Yok, biraz yoğursun. Daha tam şu kolu bırakmadı. Kolu bıraktığı zaman hamur olacak.